Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağım. Uzun bir aradan sonra geri geldim. Maça gireyim direkt. Ee, uzun zamandır yoktum. Çünkü yani garip bir duygu. Bir kere video çekmeyince insanın çekisi gelmiyor. O yüzden bayağı büyük bir süre bıraktım ama şimdi tekrar başlamayı planlıyorum. Yani e, yeni sezon geldiğinde büyük ihtimal ben yayında olurum o zaman da. O zaman da görürsünüz zaten, yayın açarım büyük ihtimal. Ee, Gerçeklik Şelalesi'ni sonraki sezonda bayağı önemli olacak bence. Şu an tüm olaylar Gerçeklik Şelalesi'nde dönüyor. Sonraki sezon teorisi. Şöyle hemen Chunkers pistine. Hızlıca. Şurada chest gördüm. Kaparım. Hasar almamak için benim çabalar. Şöyle hızlıdan pompalıyı alayım. Bu pompalıyı çok sevdiğim söylenmez. Burada lastik tuzağı yapmışlar. Geçirme. Şöyle adam orada. Gördüm.
Video açınca ben niye oynayamıyorum bilmiyorum ama. Yo, oynuyormuşum aslında. Psikolojik bir şeymiş. O değil de çöl map'i bayağı garip olmuş ya. Şurada vahşi batı yeri. Şurada da gelecek teknolojisi. Büyük ihtimal Rift olayları geri dönüyor. Ben söyleyeyim. Çünkü çok alakasız yerler var. Hızlıdan bir kit bulursam iyi olur. Hadi. Bulacağımı zannetmiyordum zaten. Olsun, bu da olur. Ee, video açtığım için şansıma en uzak yeri verdi zaten. Şaşırmadım.
Pişi pişi. Kanka challenge ya. Ne yapayım kız? Ya da bile basmayacağım. Yarısı yarısı.
Çok kolaydı.
Yatağın üstüne gideceğim.
Kapattım. Hızlıca alana gitmem lazım. Alanda ölmek istemiyorum. Acık materyal.
Kaçıyor. Tabii burada kaçsın.
Aha, istediğim şey.
Bunları almak için illa et atmanıza gerek yok. Üstüne atlayın yetiyor da alamadım. Heh. Böyle alınıyor. Bilmeyenler için.
Çok kolay bir hareketti.
Hızlıca gidiyorum alana.
O kedi takla attı.
Şey, Mistik'e gitmeyeceğim ya.
Kedi nerede?
Mistik kötü şu an. Hmm. Hiç adam bulamadım ya. Adam yok. Her taraf bomboş.
Kedi nerede?
Normalde video açmadığımda bayağı kill alıyorum. Ama şu an iki kill. Ha, adam yok dediğim anda adam.
Aşağı inelim mi? Ben aşağı indim.
Şöyle ben araca bineyim. Araç da mantıklı derken şansıma sürülmeyen araç. Bir bu eksikti.
Bir de bu eksikti kedi ya. Kedi de ya. O kedi.
Şöyle adam saldırmazsa ben şurada kitle basayım. Raşlamaz inşallah. Adam kaçıyor galiba.
Olay çıkıyor belki. Adam gidiyor. Bu da. Gittin mi sen?
Öldüm. Çok O P yapmışlar onu ya. Olmuyor. Neyse bir sonraki maça geçelim. Hmm. Hayır, neden bu kadar O P yapmışlar ki? Her şeyi tek atıyor.
Kedi geldi.
Hmm.
Sen nerede biliyor musun?
Evet, biraz tokatlanmış olabilirim. Nedense video açınca oynayamıyorum. Hep böyle oluyor. Ya tac alınca ya da video açınca oynayamıyorum. Şansımın maçın başlamasına da bir dakika var diyor oyun.
Onlar bütün silahla topluyor mu?
doksan sekiz kişi var ama bayağı bekletiyor nedense.
Sen onlara basarak onları mı alıyorsun? Bayağı bir şey. Oo. Senin yanında kırmızı ateş mi ediyorlar sanırım.
Sonunda maç başlayacak. Sonunda, ne zamandır bekliyorum.
Şimdi ben aşağı indim ama nasıl ineceğim bilmiyorum. Sen neredesin? Sen balonda mısın?
Ben yine buraya atlayacağım.
Nasıl atlayacak?
Güzel loot varmış burada, onu öğrendim.
O nasıl uçtun sen?
Ya buraya kimse atlamıyor kötü diye. O yüzden bir sürü loot oluyor. Ben de hepsini topluyorum. Buranın taktiği bu. Şöyle altı patar. Şansıma güzel çıktı şu an. Hep böyle olmuyor.
Bana çok seslenme
Şu an bayağı şanslıyım.
mısın?
Cidden aşırı şanslıyım. Niye bu kadar şanslıyım? Normalde hiç böyle bir şey yaşamıyorum. Daha seksen sekiz kişi var. Her şeyin full destansı silah var. Bir tık fazla O P'yim şu an.
Ama bir tane shotgun bile yok. Shotgunsız ben nasıl kill alacağım?
Uçmalı.
Evet, shotgun'ımı da aldım. Artık şu an yenilmez gibi bir şeyim diyeceğim de. Büyük konuşmayacağım. Öyle deyince ölüyorum çünkü. Şöyle. Şu domuzu da alayım. Alan uzağa falan gelirse lazım olur. Şuraları lootlamadım. Artık o kadar oynadım ki chest'in kokusunu alıyorum. Yani sesi geliyor. Tabii ben burada Legendary chest'i nasıl görmemişim? Ee, ağır keskin nişancı işime yaramaz herhalde. Burada daha loot yok, adam da yok. Ben buradan giderim o zaman. Aha lama. Lama çok işime yarar. Aha istedim mermi. Şu an kararsız kaldım. üç tane ellilik, dört tane minik mi? Fondip topu, fondip topu. Adam yok dediğim anda her yerden taramaya başladılar. Öldün sen, nerede? Öldün sen. Öldün, zorlama. Diğeri nerede? Az önce sıkan gördüm. Orada. Sen de gel. Başka var mı? Sanki ileride vardı.
Sen herkesten öndesin.
Bir de onu indireyim.
Sen herkesten öndesin.
Adam yok galiba. Aynen orada.
Bir canım bile gitmeden dört kill aldım. Ama nedense eğimim kötüleşiyor yine yayın şey video açtığım için. Videoda olduğumda eğimim her zaman kötüleşiyor.
Büyük büyük. Koş.
Nerede adam? Sanki biri sıktı az önce. Aynen şurada sıkıyorlar ama anlamadım.
O şurada, şurada. Gördün mü? Gidiyor.
Sıktı. Sanırım şurada bir yerlerde olması lazım. Buradan geliyor. <laughs> Aa, gördüm. Artık benim gözümde ölü. Evet, hala bir canım gitmedi.
Sen yayında mısın? Sen yayında mısın?
Değil de şuradaki domuzu ben bir alayım. Benimkinin enerjisi iyice azaldı. Evet, canım gitti ama domuz tarafından. Aha. Uy, altı kill. altı kill oldu.
Bence kazanabiliriz.
Aha, onu da gördüm.
Biz kazanırsak ne olur?
Hala adam tarafından bir canım gitmedi. Ama adam tarafından diyorum. Domuz bir canım, biraz canımı götürmüş olabilir.
Alan da tam bana göre geldi şu an. Şanslıyım. Normalde video, video açtığımda böyle şans olmuyor. Büyük ihtimal kayıtta olmasam şu an daha da çok şanslı olacaktım. Bayağı şanslı olacaktım.
Aa, şurada birini gördüm. Kaçırdı.
Evet, alan bana göre gel geldi demişimdir o sırada alan.
Ateş.
Bu yol var mıydı önceden?
Var. Şurada var ya.
Neyse, şu an önemli olan alana hızlı bir şekilde gitmek.
Bu oyunun süresi mi var? Bu oyunun süresi mi var?
Avdan da kurtuldum. Şu an çok rahatım. Aha, ileride de airdrop var. Burada N P C ne arasın? Adam zannettim. İlk defa görüyorum bu N P C'leri. Nereden bileyim ben onların N P C olduğunu? Ben oyunda şu an öyle araçta dolaşan N P C olduğunu bilmiyordum. Yeni öğrendim. Aha, gördüm.
Gidiyor, kaçıyor.
Nereye gitti o?
Şuradan geçti bir.
Aa, sesini duydum. Burada bir yerde. Aa, araca binmiş sanırım. Aracın orada duruyor.
Ve yes, kazandı.
Uf. Ölecektim. Adam güzel oynuyormuş. Allah, benim fondip topu nerede? Şöyle şuraya bir duvar.
Adam taktiği çözmüş. Arabadan sıkıyor. Vallahi aslında güzel taktikmiş. Ben de uygulayabilirim. V S atarken falan çok işe yarar ama açıkları da var mesela. Adamın arkasına geçtim mi oradan kesebiliyorsun. Az önce onu yaptım.
Aa, yanıma ateş geldi bir tane.
Evet, hala adam yok. Nerede bu adamlar? Vallahi arabanın yakıtı da bayağı var. Ben o maçın sonuna kadar böyle giderim. Burada olmaları lazım. Başka gidecek yer yok çünkü.
Orada
Bayağı güzel oynayan adamlar var büyük ihtimal.
Allah.
Normalde, aha gördüm. Normalde çünkü alan bu kadar küçülmüyor. Nerede o? Aha gördüm. Kötü lootu varmış ama materyalleri falan alırım.
Allah.
Ana baga girdi. Kurta bak. Neyse kolay atlattım. Aslında ona binek yapsam güzel olurdu ama şu an hiç ona bulaşmak istemiyorum. Nereye gitti bu adamlar?
Bence tepeden gidebilirsin. Tepeden. Go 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 go.
Misti'yi almayacağım. Şu an alacak yer yok. Ama adamlar alırsa ölürüm büyük ihtimal. Ya aslında bir şey bıraksam ama çok büyük sıkıntı olur ya. Silah bıraksam çok kötü olur. Fondip topunu bıraksam heal basamam. Bırakacağım ama inşallah adamlar almaz. Yalnız bu pompalıyı ben çok seviyorum. Çok güçlü. Bir de illa adamın dibinden sıkmak zorunda da değilsin. O, o konuda da iyi bir pompalı. Şu an alan bayağı derin. Şey bayağı az. Hayır, dört kişiyiz. Şu kadarcık yerde nereye saklanmış olabilirler ki?
Araba
Çok merak ediyorum. Nereye saklandılar? İki saniye yol gidiyorum zaten. Alanın dışına çıkıyorum. Şu dağın üstüne çıkmışlardır belki.
Altı görmeyecek.
Yok, burada da adam yok. Nerede ya bunlar?
Buradan bakalım.
Şurada V S var ama. Büyük V S çıktı şurada. Buldum adamları.
Tavsiye mi?
Bunlar alanın içinde takılmıyormuş ki. Şurada birini mi gördüm? Evet. Birini gördüm. O artık benim gözümde ölü.
Altıda. Bitiyor.
Uy, son anda.
İleride taç var. Alırsam güzel olur. Ama alamam. Hadi win oluyor mu? Hayır. Neyse, bugünlük videonun sonuna geldik. Bay bay.